Ardahan Medya T V'den herkese merhabalar. Ben Çiğdem Koçak. Bugün Ardahan Medya T V olarak Ardahan Üniversitesi öğrencilerine sorduk. Üniversitedeki sorun ve sıkıntınız nelerdir?
Ya aslında hani çok büyük sıkıntılarımız yok ama e, şu dolmuş ücretleri yani çok kötü oluyor. Çok sıkıntılı oluyor yani artık yetiştiremiyoruz bir zaman sonra. Hani öyle başka bir büyük bir sıkıntımız yok.
Ee, şimdi şu şekilde ben iki bin on altı yılından beri üniversite okuyorum. iki bin on altı yılında üniversite öğrencileri çarşıya çıkıyordular, gelebiliyordular, imkanları vardı. Ama e, bu son yaklaşık iki üç yıldır dolmuş ücretlerinde acayip derecede bir artış oldu. Bununla birlikte kafelerde olsun ya da ne bileyim yemek yediğimiz yerlerde olsun, bunlarda da artıştan dolayı şu an e, üniversite öğrencisini çarşıda bulmak çok zor. Ciddi anlamda çok zor.
Aynen.
Ve şöyle bir sıkıntımız daha var. E, burası küçük bir şehir olduğu için yani ulaşım imkanları burada çok kısıtlı. Yani tek bir ulaşım var. Mesela şu şekilde e, eğer bir firma olmasaydı, tek bir dolmuş hattı olmasaydı ya da diğer dolmuşlarla birlikte rakip olabilecek bir şey olsaydı, ortaya bir kıyaslama çıkabilseydi, o zaman belki dolmuşlarda bir düşüşe geçebilirdi. Ardahan'ın genel olarak genel olarak Ardahan'da sanat, toplum ve kültüre önem verilmiyor. Bunun ben yedi yıldır buradayım. Aynı zamanda ben zaten Karslıyım da. Kars'ta da aynı şey geçerli. Ee, bizim bir tiyatro ekibimiz var. Bir Nefes Tiyatro Topluluğu ekibimiz var. Ee, biz gerekli yerlerde sahne alamıyoruz. Yani oyunlarımızı sergileyeceğimiz bir sahnemiz yok.
Çok sıkıntı yaşatıyorlar bize.
Yani şu şekilde dışarıdan gelen insanlara e, oyunlarımız genelde Ardahan yöresiyle alakalı bir oyunlar çıkartıyoruz. Buranın kültürünü, buranın popülasyonunu anlatan oyunlar çıkartıyoruz. Ama dışarıdan gelen insanlara biz bunu aktaramadığımız için, yani aktaracak bir sahnemiz olmadığı için bu konularda sıkıntı yaşıyoruz. Bu konularla ilgili de e, belediye başkanımıza ve devlet büyüklerimize bize Ardahan'ın oyuncularına bir sahne talı, yani bir imkan yaratmalarını diliyoruz.
Evet.
Efendim, Ardahan'la ilgili sorun ve sıkıntınız nedir öğrenci olarak?
Öğrenci olarak Ardahan'a üniversite ile şehir arasındaki ulaşım sıkıntımız temel sıkıntımız o aslında bizim. Onun dışında yani gözle görülür herhangi bir farklı bir sıkıntımız yok. Yani temel konumuz ulaşım aslında. Üniversite ile şehir arasında hani belediye bir çalışma yaparsa eğer, ortak bir otobüs veya bir minibüs kaldırırsa üniversiteden şeye, şehre daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ee, öncelikle merhaba. Ee, sorun olarak şöyle söyleyeyim. Ardahan genel olarak soğuk bir ilimiz bildiğiniz kadar. Ee, bir de burada yaşam çok e, sıkıntılı, her şey pahalı. Ee, ve yabancı uyruklulara e, bazı sorunlar var burada. Mesela benim kaç aydır al- alamadığım bir şey var. O da öğrenci kimliği. Ee, ayrıyeten Sayın Bakanlığımız tarafından e, son dönemde yeni bir karar alındı. E, Yurtların e, fiyatı üç katına çıkarılsın ve ülke genelinde benimle ben de dahil olmak onlarla belki de yüzlerle yabancı uyruklu öğrenci var burada ve şimdi bizim sorunumuz daha da arttı. E, Daha da arttı. Ardahan da bildiğiniz kadar pahalı bir yer. Yaşam da sıkıntılı. Bundan başka hiçbir şey yok. Her şey yolunda. Ardahan güzel bir yer. Havası güzel, soğuk olsa bile. Sadece yurt parası biraz sorun oldu. Bir de ö- e, kimlik, öğrenci kimliği sorunu var.
Peki teşekkür ederim. E, efendim öğrenci olarak Ardahan'da sorun ve sıkıntılarınız nelerdir?
Ee, buradaki en büyük sıkıntıları e, muhtemelen söylemişlerdir. Dolmuş çok- sıkıntılarımız çok fazla. Onun dışında batıdan gelen öğrencilerimiz de çok fazla ve burada herhangi bir sosyal aktivite yok. Olmasını da beklemiyoruz gerçi. Ee, ama yapılabilir. Ee, sosyal aktiviteler yapılabilir. Ardahan gerçekten e, sosyopolitik olarak pek iyi yerde olmasa da, <laughs> pek iyi bir yerde olmasa da e, çok farklı şeyler yapılabilir. Çok farklı etkinlikler yapılabilir. Kayak merkezi çok büyük. Buranın kar kalitesi gerçekten çok güzel. Ee, yani söyleyebileceğim bunlar. Bir batı, batıdan gelmiş biri olarak en büyük sorunum benim bir sosyal aktivitenin olmaması. En büyük sosyal aktivitemiz böyle sokakta dolaşmak. Ne yazık ki başka bir şey yok.
Peki teşekkür ederim. Sağ olun. Efendim Ardahan Medya T V olarak öğrencilerin sorun ve şikayetlerini dinliyoruz. Sizin bir sorununuz ve şikayetiniz var mı?
Ee, Benim sorun şikayetim yok. Çok memnunuz. Biraz arkadaşlarımız, yani ben de dahil, dolmuş ücretlerinden şikayetçiyiz biliyorsunuz. Her şey çok pahalı. O konuda biraz düzenlemeler yapılırsa daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama genel ol- olarak e, biz memnunuz. Esnaftan da öğrencilere iyi davranıyorlar.
Ardahan'ı seviyorsunuz sanırım.
Seviyoruz, evet. Soğuğu var ama o da onun nazar boncuğu olsun artık.
Evet, teşekkür ederim. Efendim sizin bir öğrenci olarak e, sorununuz nedir?
Bizim öğrenci olarak en büyük sorunumuz ulaşım. Yani üniversitede gideceğimiz zaman derslere bazen geç geliyoruz, bazen çok erken kalkıyoruz derslere yetişmek için. Bizim şu anda en büyük sorunumuz ulaşım. Ayrıca ulaşıma fazla bir para ödüyoruz yani. Gidiş geliş sekiz sekiz on altı lira bizi biraz yoruyor bu.
Bu fiyatı fazla buluyorsunuz.
Evet, bu fiyatı fazla buluyoruz.
Efendim bir öğrenci olarak sizin sorun ve şikayetiniz nedir?
Ee, geçen ben yabancı öğrenci olarak geldim. Geçen geldiğimde e, işte üniversite ücreti bayağı pahalandı. Şimdi dönem başı iki buçuk, iki buçuk ödüyorum. iki bin beş yüz ödüyorum. Bir de dolmuş fiyatları da çok yükseldi. Geçen sene geldiğimde üç liraydı. Şimdi artık sekiz oldu. Böyle.
Siz de bunlardan şikayetçisiniz.
Evet.
Efendim merhaba, öğrencilerin sorun ve şikayetlerini dinliyoruz. Sizin bir sorun ve şikayetiniz var mı öğrenci olarak?
Aslında okul olarak yok ama e, ücretler çok pahalı. Geliş geliş ücretleri çok.
Dolmuş ücretleri.
Aynen öyle. Onlar çok pahalı. Onun haricinde bir, bir sıkıntı falan yok.